Elinde kalem olması gereken çocuklar sırtında çimento taşımasın diye mücadele edeceğiz. Evladı üniversite sınavına kayıt yaptırabilsin diye evladından gizli mahallenin esnafından borç para alan baba olmasın ve o baba boğazında bir yumruyla gezmesin diye mücadele edeceğiz. Boşandığı, boşandığı kişi hakkında yirmi üç kez şikayet dilekçesi veren, kaderine terk edilip katledilen, öldüğünde çantasında bir dilekçe daha çıkan Ayşe kardeşim, senin için bu ülkedeki hiçbir kadını bunların insafına bırakmamak için mücadele edeceğiz.